Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar E30'u inceleyeceğiz. Buradan hemen oyuna geçelim. Ekran ilk başta size küçük gelebilir. Biraz sıkıntı var o yüzden. Neyse, en son söz vermiştim size. Bu aracı tamamladım. Arkadaşlar buradan hemen bakalım. Performans, Ultimate artı motoru, Ultimate artı artı artı. Bu zaten pazarda normalde istesek bulamıyoruz arkadaşlar bunu. Hard Shop diyorum burada. Bu Turbocharger. Bu da bilmem ne bilmem ne düşürüyor. Yani hızı gücü falan düşürüyor ama bu dual turbo. İstesek alamıyormuşuz. Biz bunu yarıştan çıkarttık arkadaşlar. Yani Ultimate son şeyde, son sistem yani Nitro'da. Süspansiyon vesaire falan bunlara bakmaya gerek yok. Şu muydu? Bu çok şeyi değiştiriyordu galiba. Biz bunda nasıl? Hayır, bu değil. Bu olması lazım. Bizde evet 5 speed takılı arkadaşlar. Buradan elit artı desek hiçbir şey yükselmiyor ama speed 6. Bunu desek artıyor. Allah Allah, taksak mı bunu ya? Hadi bunu takalım o zaman. Bir tık daha artsa yani niye şey yapmayalım ki? Buna da şey taktık arkadaşlar. Yardım kiti. Bu da neydi ya? Zırh tabi. Zırh taktık arabaya. İsterseniz başlayalım arkadaşlar. Şuradan bir de müziğimizi çalalım değil mi? Ama biraz sesini azaltmamız lazım. Şuradan. Evet, böyle iyi. Çok severim. Evet. Ne oluyor lan? Yetiş. Araç bu. Kimler kaçıyor lan orada? Aşağıda bir şeyler oluyor. Oğlum nereye kaçıyorsun lan? Takip edeceğim şunu. Şunu takip edeceğim. Yalnız yoldan giderse takip edeceğim. Yetişir miyiz? Her türlü. Yalnız polis efendi çekil, Allah belanı vermesin ya. Senin yüzünden bak hepsi. Arkadaşlar daha nitroya basmadım. <laughs> Bizde işler böyle kardeş. Hadi şimdi basalım. Arkadaşlar ibreye bakamıyorum, siz bakın. 377'yi gördü galiba en fazla.
Do you have any info on the vehicle?
Oğlum bu araba uçuyor lan.
Be advised, 4223 is in pursuit. All available units, please respond.
Hızlanınca biliyorsunuz zaten her araçta yol tutuşu çok kötü oluyor.
We're out of code 3.
Aa, level 0'a düştü.
Going back on patrol. Copy, QSL.
Oğlum bizim araba perte döndü lan galiba. Şöyle bir basalım da biz şeyi, yardım kitini. Ama harbiden yani araç çok iyi oldu diyebilirim. Hızlanması gerçekten çok iyi. Böyle bir kez de şurada tur atalım. Oo, bu sefer de yokuş aşağı gideceğiz. Bas bakayım şunu bir. Oo, oha. 386. İbreye baktım, yolu kaybettim. 386. Arkadaşlar nedense yani hangi arabaya son model şeyleri taksam, en son parçaları taksam 384, 386 geçemiyorlar yani. Ama bir önceki bölümde yarıştığımız Porsche galiba geçiyor. 400'ü görüyor galiba. Baksanıza arkadaşlar ya. Lan bu ne reklam çıkmış, haberim yok. Ne yapalım biz, bir tane bir yarış bulalım değil mi? Arkadaşlar Nissan GT-R var, bir tane peşini tuttum onun. Bakalım bu adam nereye gidiyor. Oğlum bu gitmiyor lan. Nissan üzme bak beni ha. Üzerim seni. Oğlum bunun araba gitmiyor lan. Ya bana mı çarpıyor sen? Oğlum bir önüne bak lan. Uğraşsam mı ya bununla biraz? Nereye kaçıyorsun lan? Oğlum adam nasıl Nissan kullanıyorsun? Sen öyle Nissan mı olur ya? O abi. Oğlum senin problemin ne? Yani şöyle bir uğraşayım diyorum, biraz eğleneyim diyorum da adam arabayı da süremiyor. Sorun yok. No problem. Şöyle bir tane de şarkı açalım da. Oğlum benden kaçamazsın sen. Hayır şimdi basmıyor mu diyeceğim. Basıyor. <laughs> Korna mı çaldı lan o bana? Gel buraya gel. Oyun oynayacağız seninle.
Kaçtı lan adam. Neyse başka birini bulalım. Geldik, bunu çıldırtıyoruz arkadaşlar. Bu uyuyor galiba burada. Şöyle bir ittireyim bakayım. Bizim arabanın duruşu da bir ayrı bir şey be. Kardeş sen evine git, evinde uyu bence ya. Aynen aynen ha, sinirlen biraz hadi. Hadi. Oğlum bebe çıktı lan bu. Gel lan gel. Gel. Çarpacağım şimdi bir tane, yemin ediyorum ya. Gel hadi gel. Bir tane daha E30'cu buldum lan. Ama bu driftçi. Of, bizdeki şekillere bak ya. Yetişebileceğim mi bana? Şöyle biz de drift yapalım değil mi? O buradakini yapıyor büyük ihtimalle. Adam beni görünce de çıldırdı tabii. Dedi bana bir tane şey geldi. Rakip geldi dedi driftte. Lan orası mı final? Oğlum nerede bitiyor lan bu? Aa çok güzel. Neyse. Nereye gidiyor lan? Aa, yarışı başlatacak galiba. Gel bakayım, ben buna yetişirim. Dönüşü vallahi güzel dönüyor ha. Ben hiç sanmıyordum yani bu kadar iyi yol tutabileceğini. Dur şuradan ben bir yarış yollayayım. Hadi bakalım, buna katılırlar yani. Bence oh hadi bakalım, geldi bile. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Onlar gelene kadar ben hemen gideyim bir benzinlikte arabayı yenileyim de şöyle bir cillop gibi araçla katılalım diyeceğim. Oğlum çıkış nerede lan? Oğlum çıkış yok. Aa burada burada burada. Benzinlik hemen sağ taraf, yetişir miyiz? Bence yetişiriz. Sadece iki kişiyiz şu an. Tamam güzel. Arabayı yıkadık. Hadi bakalım. Bak, başka katılan olacak mı orasını bilmiyorum.
Evet, güzel bir yarış geliyor. Şimdi vallahi daha yeni ölçeceğim yol tutuşunu vesaire. Bilmiyorum. Demin güzel görünüyordu ama şimdiki yarışta göreceğiz. Of, arabaya bak be. Hii. Çıldırıyorum şuna ya. Vallahi billahi çok iyi. Of. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beğenin. Beğenin. Bakalım kimler varmış. Lambo geldi ha. E30 geldi sanmıştım ben. İyi gelsin bakalım. Oğlum bu peşimizde, peşinden gittiğimiz değil mi bu ya? Hadi bakalım. Basmayacağım. Oo, oğlum sen şaka mısın ya? Basaydın ya, bir şeyler yapaydı bari. Ben hiç basmıyorum. Adama ayıp olur yani. Oğlum bu çok iyi tutuyor lan. Ama bir şöyle arttıralım bakalım hızı nasıl tutacak. Gayet güzel. Aa, oğlum bug var burada. Allah kahretsin. Al şimdi basarım işte. Basarım işte şimdi. Oha oğlum, nitro ile bile döndü lan. Abi yemin ediyorum şu oyunu yapanın var ya. Cidden bir şey demiyorum ya. Çok iyi. Çok iyi. Süper dönüyor. Süper dönüyor da bu birinciye niye yetişemiyoruz lan biz? Bak burada mıydı o? Değil. Buradaydı aynen. Burada oluyordu o problem. Tamam biz bunu alırız her türlü. Oğlum Pagani değil mi lan? Pagani değil mi bu? Bak buradaymış Allah'ın belası. Yalnız ben çarptım galiba demin adama, neyse. Şuna basalım da. Ya basmayacağız dedik. Vallahi söz vermiştim ya. Öf neyse, moralim bozuldu bak şimdi. Abi yol tutuşu gerçekten güzel de o lanet olası haritayı yapanım ben. Oğlum haritada dibimde gösteriyor, göremiyorum. Adam çıktı galiba şeyden, yarıştan. Yo çıkmadı galiba. Vallahi bilemiyorum. Yok çıkmamış. Oo geldi vallahi, yakınmış bana. Aferin ona. Kaç para kazandık? Şimdiden paralarımızı biriktirelim. Bundan sonra normalde ben sırayla Mazda. Bir tane Mazda yapalım. Drift arabası yapalım. Yani olsa olsa. Bu ne lan 64.000. Mazda'yı alalım biz buna bari. Sonra da gece yarışından 2-3 parça koparalım. Ondan sonra da bundan sonraki bölümde ne yapalım? Mazda'yı mı yapalım? Söz vermek istemiyorum ama hemen gidip bakalım bir şeye. Mazda'ya ne kadarmış ona göre. Beni geçen adamın yaptığı araç buydu arkadaşlar. Porsche'un 911. Buna yapmıştı ama şu an aklımda yapmak için, araç yapmak için Yani Evo var arkadaşlar. Bir önceki oyunda adam bayağı bir hızlı gidiyordu bununla. Diyorum bundan yapsak bir tane ya da ne bileyim acaba bundan mı yapsak? Bunu ilk başta bu var ya, aynen. Bu var ama ne bileyim vakti değil gibi daha sanki. Biraz takılalım, paraları falan biraz daha biriktirelim. Şimdi diyeceksiniz bana oğlum 1 milyon param var falan filan bilmem ne. Ne olur ne olmaz. Bundan bizde var. Bu niye böyle paralı olmuş ya? Sıfırdı bunun fiyatı. Başka neler var ileride? Ha, söylediğim araç buydu arkadaşlar. İşte benim oyunun en hızlı aracı dediğim vesaire bu. Yani başka bir araç sanmıyorum başka hızlı olacağını. Bu neymiş? Aston Martin hiç sevmem. Ne araçlar var ya. Bir önceki hesabımda o vardı galiba. Evet, şöyle bir dediğim gibi gece yarışlarına girelim arkadaşlar. Büyük ihtimalle Nissan'ı yaptıracağım. Gece yarışlarında önce bir parçaları toparlayalım ama değil mi? Boşu boşuna fazla para harcamayalım. Şuradan da bir şarkı açalım şöyle. Hadi bakalım bizi üzecek mi yoksa mutlu mu edecek? Şarkının sesi biraz az geliyor ama neyse. Oo, nereden geçtik lan? Ananı. Ah. Lan! Oğlum! Allah belanı versin senin. Senin Allah belanı. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, gidin gidin, geliyorum. O en öndeki hangisi? Audi'ydi değil mi o çarpan? Çekil lan şuradan, çekil. Bak sinirim bozuldu ya. Hadi bakalım. Şu gücü hissedin. Öf. <laughs> O neydi lan? Oğlum bunlar nereye gitti ya? Ananı senin duracağın yere sokayım ben. Senin duracağın yere bilerek yapıyor. Bu oyun bilerek yapmış bunu. Vallahi bir şey demiyorum ya. Arabanın canı sıkılıyor. Geliyor yolun ortasında duruyor ya. Yapacağınız yapay zekaya yemin ediyorum. Yapay zeka da değil ki o. Bak ne güzel 3. gidiyordum ya. Yetişir miyiz? %41 olmuş. Bence yetişiriz. Oğlum sen kimsin yanlayacaksın ya? Çekil lan şuradan. Arabanın sağlığından bile düşürdük anasını satayım. Baksana. Şimdi affeder miyim ben? Şimdi affeder miyim ha?
Oğlum önümü göremedim lan. Hayır, daha nereye kadar kaçacağınız onu ben merak ediyorum. Öyle mi? Tamam.
I just spotted a racer. I'm gonna show them what this thing can do.
Neyse, burada zaten önemli olan şey polisti zaten.
Wake up. Got one of our guys in a pursuit.
3 yıldız yapmak. Daha 65. Hadi bakalım, dibimdesin yakışıklı. Polis de dülülülülülü geliyor vallahi. Yapma şunu ya işte bana, yapma ya. Polis de ona engel oluyor ama sağ olsun arkadaşımız. Ay ananın. Bu sefer affetmeyeceğim. Oğlum adam yok oldu lan. Bir de bakarsınız bazen biz yok oluruz arkadaşlar. Anasının nikahına gitti ya araba. Neyse hala ikinciyiz. Oğlum bot bana göre benim için çalışıyor anasını satayım. Ben ne kadar hızlı gidersem o da o kadar hızlı. Neyse arabaya o kadar zarar vermeseydik iyi. Sen ne yapıyorsun lan? Bana niye yetişeceksin? Arkamızdan biri geliyordu. Polis seviyesi her türlü 3 o. Bir bakıyormuşuz 4 olmuş biri. Güzel güzel, tamam. Evet şimdi ben böyle 3. seviye yarışa girelim. Evet 3 olmuşuz. Nerede hemen bakalım. Nerede lan bu? Bu 5. Oğlum 3. Heh, burada tamam ya. Sahilin orada. Evet burası biraz tehlikeli. Evet arkadaşlar. Seviye 3 yarışına girdik. Bu şarkılar beni uyandıran tek şarkılar arkadaşlar. Burası düz değil mi? Ben şuradan hemen bir gömeyim bunu. Ama nereye kadar? Çekil oradan. Sen de çekil. Hadi bakayım. Bizde işler böyle. Çok güzel. Aa, burada bir bassaydım nitroyu var ya. Şu an uçuyorduk. Mesafeyi koymuşuz zaten. Güzel. Sağlık durumu da güzel. Yarıya düşerse riskli. Ah be. Neyse hiç sorun yok. İşte bu yarışta önemli olan ilk 3'e girmek. Aslında biz bir önceki bölümde 6. mı ne olmuştuk? Yine parça vermişlerdi bize. Sağdan gidelim, trafik kurallarına uyalım da.
Haydi bakayım. Şunu yapıştır bir de. Ben bunun nitro rengini şey yapacağım ya. O ateş rengini. Kırmızı ateş yapacağım. Bak el freni olmazdı burada ya. Ah be. Ah be, ne kadar amatörüm ben ya. Ne kadar amatörüm ben ya. Olmadı şimdi. Polis de mi geliyor? Gel bakayım. Aynen aynen yakalarsın.
Hey, someone's back for another round. Let's go again. Okay, everyone, the coffee break is over.
Takıldılar.
A previous runner is back for more.
Hadi görüşürüz. Ya da görüşmeyiz. Inını oğlum o kadar demedim. Uçuyor lan araba. Yanlama yedik. Arkadaşlar yandan yiyince galiba darbe sağlam yiyor ha. Ufaktan çarptık yani. Siz de gördünüz. Ama yandan. Yürü bakayım. Kamyon senin döneceğin yeri... Bir şey demiyorum ya. Vallahi billahi. Abi oyunu harbiden nasıl yapmışlarsa adamlar sadece oyunda botlara çalışmışlar anasını satayım. Ne kadar çok engel çıkabilirse. Biz benzin kullanmıyoruz canım. Canım benim. Ya da benzinliği. Yalnız karşıdan bir Rhino gelirse o zaman naneyi yeriz. Takla atıyordu lan araba.
Back for more. This time I won't go easy on him. They're drawn to the attention you're giving them. Come on, move it, everyone.
Her şeyin fazlası zarar tabi.
I want them caught this time.
O kadar hızlı gidersek. Amma uzun sürdü lan harita. 90'a geldik. Hadi bakayım bitmek üzere. Polisler de aynen aynen öyle şey olun, kaybolun siz. Sizinle bidonlarını... Ha tamam zaten buradaymış. Oh be, mekanıma geldim tamam. Hadi bakalım. Hemen buradan şöyle gelelim. Bu ne yapıyor burada buradaki adam? Hiç uğraşmayalım. Bunlar çünkü bela olabilir bize. Polisleri alalım zaten 4 olmuş. Nerede lan polis? Oğlum polis yok mu buralarda? Gel gel sen gel gel.
You got owned. Are you actually chasing them?
Bir görün beni oğlum beni takip edin geri zekalılar. Oğlum nereye gidiyor bu ya? Çarp şuna bir tane. Heh. Bende. Hadi in bakayım. Görün görün aynen aynen. Hepiniz görün beni.
Found a fool who can't get enough of us.
O kadar demedim lan.
Job Finding him. Now don't let him creep away again.
Geliyorlar. Gelin gelin. Yalnız öyle gelmeyin. Öyle olmaz. Bir dakika şuradan. Heh. Aynen hep beraber öyle gelin. Hadi sizinle burada şimdi oyun oynayalım. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? 5'e çıkartacağız onu arkadaşlar. Evet, seviye 5 yaptık ve kaybolduk.
Burns out and sweep the area.
Buradan hemen basıyoruz arkadaşlar 5. seviyeye. 5. seviye neredeydi lan? Evet, 5. seviye burada ve 5. seviyede görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar yakalandım. Vallahi yakalandım. Neden yakalandım? Arka bir deponun arka bir park yerine gitmiştim arkadaşlar. Harbiden yemin ediyorum var ya, adamın bir polis yakaladı. Sadece bir polis. Depo yerine gitmiştim, orada sıkıştım kaldım ya. Aslında demire falan da çarpmıyordum. Moralim bozuldu bak ya, vallahi billahi. Bir daha yapacağız. 5. yarışta tekrar görüşeceğiz. Evet, hadi bakalım. Vallahi bayağı bir 40 dakika sürdü. 5. seviye 5 yıldızlı polisin yarışındayız arkadaşlar. Oh. Bayağı uğraştım gerçekten. Hatta bir benzinliğe harcadık. Bir benzinliğe girdim çünkü ağır darbe yedi araç. Şu an 2 benzinlik bir de yedek parça hakkımız var. Hadi bakalım. İlk 3'e girelim yeter. Aman bir daha yakalanmayalım da. Buranın yolları harbi zor. Gidin gidin önden gidin, hiç fark etmez. Sıkıntı yok. Basamadık ki nitroyu. Ama şimdi basarız. Güzel güzel, çok güzel. İşte böyle güzel gideceğiz arkadaşlar. Biraz el freni istedi burası. Sen çekil. Sen de çekil. Evet, polisler de çıktı karşımıza.
Looker came crawling back for more. This time I won't go easy on him. Drawn his attention.
Öyle bir odaklandım ki şu an.
Come on, move it, everyone. I want him caught this time.
Burası sıkıntı bir yol olduğu için Lan kıçımla vurdum. Ne hemen ekran sallanıyor. Allah senin belanı versin. Geri zekalı. Geri zekalı. İlla sinirlendireceksin değil mi beni ha? Beni illa sinirlendireceksin değil mi? Geliyorum geliyorum. Şerefsiz. Oğlum var ya, çok sinir oldum şu an buna ya. Rhino mu? Neredeydi lan o? Görmedim. Gelmedi. Geliyor mu? Çok güzel gidiyoruz hadi. Bir yolu kapamış galiba. Oo.
Get ready to watch the master at work. Be advised, we got the Stinger set up not far from where you are now.
Güzel. Güzel. Hadi bir nitro açılsa şu an saplayacağım da.
Copy. Armored unit moving to intercept.
Hadi lan, hadi lan. Aa, ananı. Oh, <laughs> ne oldu lan demin? <laughs> Oğlum ne oldu? <laughs> Rhino sapladı. Rhino sapladı ona. Yok artık. <laughs> Anasını satayım. Oğlum polis mi peşimde lan? Oha kaybolduk hadi. Çok güzel. Çok güzel, hemen eve, hemen eve.
I want that driver found.
Ya biz bu işi biliyoruz ya. Oradan gitmeyeceğim. Neyse evde görüşürüz arkadaşlar. Oğlum gelmişiz ya lan zaten eve. Kıçımızın dibindeymiş. Her yeri de polis. Sinek gibi, sivrisinek gibi polis her yer. Oh. Çok iyi abi, yarışın sonu yalnız mükemmeldi ya.
Even when you're in
Ulan bir şey uçuyor böyle havada ama görmedim. Abi çok iyiydi ya. Geç geç buraları geç. Ne verdin sen bize, oraya gel.
Man, the cops are out for blood today, am I right?
Oh vay, neymiş nitroyla motor.
Cars must be
Egzozmuş lan, pardon. Evet. Şimdi bundan vermiş. En üst, yani bunun artısı yok. Elimizde yani bundan biraz fazla olduğu için artısı yok. Neyse bundan ne verdi? Aynısı güzel. 5 artı 3, 5 çarpı 3 mü? 3'e bölünmüşünü, o da güzel. O da sorun değil yani. Son seviye olsun ne olursa olsun. Oh güzel. Güzel güzel. Evet arkadaşlar. Vallahi elim titriyor. Hala elim titriyor. <laughs> Yarışı ulan dedim olsun ya. İkinci elde bitiririz falan. Abi o Rhino'yu zaten bilen bilir arkadaşlar. O çarptı mı kurtuluşu yok. Havada takla atarak gidiyor. Çok iyiydi ya. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.